Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون وَمَا أَرْسَلْنَا قَبْلَكَ إِلَّا رِجَالًا نُوحِي نُوحِي إِلَيْهِمْ فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Sadakallahul azim. Okuduğum ayetler Enbiya suresinden beşinci, altıncı ve yedinci ayetler. beşinci ayetin başlangıcı itibariyle önceki dersimizde müşriklerin, kafirlerin iman etmeyen Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin çağrısına olumsuz dönen kimselerin verdikleri tepkilerden, bunlar sözlü tepkiler ağırlıklı olarak dediler ki bel kalu adgâsu ahlamin. Bunlar karışık rüyalardan ibaret dediler. Bu ifadenin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin çağrısında yer alan müjdeyle daha ziyade alakalı olduğunu, onun vaat ettiği, Cenab-ı Hak'tan ulaştırdığı cennet, cennete dair sahneler ve buna dair anlatımları kendi gördüğü rüyalar, bunları icat ediyor, oluşturuyor, hayalini kuruyor, sonra da getirip bize anlatıyor. Bel kâlu adgâsu ahlâmin.
Bel ifterahu, bu ifadeye geçişi Cenab-ı Hak bel ile vermiş. Yani yok yok öyle değil, aslında iftira ediyor. Bu içine düştükleri tepkide, verdikleri reaksiyonda nasıl bir git gel yaşadıklarını önce böyle deyip sonra aslında öyle de değil, şöyle olmalı diye başka bir şeye çevirdiklerini, burada da kalmadı bel ifterahu, sonra dediler ki bel huve şair, hayır aslında o bir şair. Bu yapılan e, ifade, söylenen ifadenin, verilen karşılığın tutmayışı, üzerine oturmayışı, kabul görmeyişi, uygun düşmeyişi onları başka başka yaftalara, başka başka ifadelere yönlendirdi. Ve bunu sürekli yapa durdular. Cenab-ı Hak burada üç tanesinden bahsetmiş. Gördüğü karmaşık rüyalar, yaptığı şey aslında Allah'a bir iftira. Yok yok aslında o bir şair. Başka ayetlerde diğerlerini de görüyoruz. Dediler ki mesela o bir kahin aslında. Kehanette bulunuyor ileriye dönük olarak. Kendisi Cenab-ı Hakk'a iftiraya girişmiş. Em yekûlûne tekavvelehu. Onlar o kendisi bunları icat ediyor. Kendisi bunları uyduruyor mu diyorlar. Bel la yu'minun. Cenab-ı Hak dedi ki işin aslında onlar iman etmiyorlar. İman etmedikleri için verdikleri farklı farklı tepkilerle durumu kurtarmaya çalışıyorlar. Çünkü önlerine gelmiş bulunan bir e, seslenişe, bir mesaja ve onun içerdiği malumata, bilgiye, kapsama ve ifadeye bir tepkileri olması lazım. Buna dair bir cevapları olması lazım. Bu cevabı oluştururken işte bocaladılar. Demek ki hak karşısında onu inkar etmeye girişen kimsenin ona dair uyduracağı şeyler bocalamadan ibaret kalacaktır. Kendisi söylediğine inanmadığı için yer yer bunu değiştirip takviye etmeye, düzeltmeye, güçlendirmeye, başkalarıyla, başka ifadelerle iyice meseleyi karışık hale getirip buradan bir çıkar yol aramaya çalışacaktır. Bu yalancı olan kimselerin tamamının içine düştüğü bir sıkıntıdır. Çünkü yalan uydurma esaslı olduğu için kurtarmaz. Kişinin kendisini de tatmin etmez, Muhatabını da tatmin etmez ve bir başka sefer başka yalanlar ile durumu kurtarmaya, durumu kapatmaya çalışır. O günkü Kureyş toplumunun içine düştüğü bocalama sadece Kur'an-ı Kerim'in anlattığıyla sınırlı değil, bizatihi görünen, yani bir içtima halinde toplanarak bizler Araplar gelmeden önce bu meseleye bir hal çaresi bulmalıyız. Her birimiz kendi ağzımızdan başka şeyler söylüyoruz. Araplar da gelince diyorlar ki bu nasıl bir adam? Hem aynı zamanda kahin, hem aynı zamanda şair, hem aynı zamanda bir müfteri, hem aynı zamanda bir sihirbaz. Bu inandırıcı olmuyor. Dolayısıyla bir şeyde içtima edelim ve onu hep beraber bir ağızdan seslendirelim. Buna dair yaptıkları görüşmelerde en netice ona sahir, sihirbaz demeye karar verdiler. Cenab-ı Hak onların bu açmazlarını Kur'an-ı Kerim'de durumlarına dair bir misal olarak önümüze çıkardı. Yani onların verdikleri sahici bir tepki yok. Cenab-ı Hakk'ın gönderdiği mesajı okuyup anlayıp buna dair gerçekçi bir karşılıkları yok. Yaptıkları şey yüz çevirmeden, sırt dönmeden ibaret. Sırt dönerken, yüz çevirirken, reddederken bir şey söylemiş olmaları gerekir. Hem kendileri açısından hem de çevreden başkaları, diğer bakan gözler, toplumun diğer katmanları açısından bir şey olmalı. İkna edici, ikna edici olmasa da herkesi, herkesin işine yarar, bir şekilde boşluğu dolduracak bir şey. Bu okuduğumuz ayette de o bocalamayı görüyoruz. Bel kâlû adgâthu ahlâmin. Bilakis dediler ki bu karışık rüyalar. Bel yine bel ile geçti. Bel hayır hayır. Aslında daha doğrusu bel iftirahu. O bunu iftira etmiş. Bel yine bir başka bele geçtik. Aslında bel huve şair. Aslında o bir şair. Bu tutmadıkça onların zaman zaman söylediklerini Cenab-ı Hakk'ın birkaçını ayette bir araya getir, bir araya getirmesiyle önümüze çıkıyor. Şimdi benzer durum tarih boyunca hep devam etti. Cenab-ı Hakk'ın mesajına iman etmek istemeyenler evvela onu ciddiyetle ele almaktan uzak durdular. Onu ciddiyetle okumaktan uzak durdular. Uzaktan uzağa racmen bil gayb Kur'an ifadesiyle uzaktan uzağa taşlayarak, çünkü yakınına gelmek, ele almak daha fazla onlar açısından ziyan demekti, daha fazla kaybediş.
Yani bu önden onun hak olduğuna dair bilincin ne kadar sağlam olduğunu gösteriyor. Ele alırsak yenik düşeriz. Ele alırsak, tartışırsak, inceler, incelersek daha fazla hak olduğuyla yüzleşiriz. Bu da bizi daha fazla sıkıntıya sokar. O zaman uzaktan reddetmeyi, uzaktan yaftalamayı, uzaktan kendimize yakınlaştırmadan toplumu da şartlandırarak aleyhinde kendimize bir yol bulmalıyız. Bu küfrün Cenab-ı Hakk'a karşı gerek Kur'an-ı Kerim'de gerek önceki gönderdiği peygamberlerde aldığı müşterek tepkidir. Hep aynı tepkiyi ortaya koydular. Neden aynı sözleri söylediler? Cenab-ı Hak diyor ki teşâbehat kulubuhum. Çünkü kalpleri aynı şekilde benzeşti. Kalpleri aynı yaklaşımı gösterdiği için kalpleri, yani bu çağdakiler, önceki çağdakiler, ondan da önceki çağdakiler, onlar hep aynı yaklaşım ile Cenab-ı Hakk'a boyun eğmemek üzere kendi başlarına kalmak, kendi başlarına yaşamak, kendi işlerini kendileri çevirmek, hayatı istedikleri gibi sınırsız, uçsuz bucaksız, buyruk sahibi olan Allah Azze ve Celle'ye hiçbir sorumluluk duymadan yaşama arzusu küfrün hayatı öncelemesinden kaynaklanıyor. Cenab-ı Hak onları اَلَّذ۪ينَ يَسْتَحِبُّونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا عَلَى الْآخِرَةِ. Dünya hayatını daha sevimli bulan, dünya hayatını önceleyen bu topluluk, dünya ile aralarına girecek, dünya ile aralarına bazı rezervler, bazı engeller, bazı sınırlamalar getirecek olan sahibin, yani Allah Azze ve Celle'nin buyruklarını hayatın dışında tutabilmek gayesiyle böyle bir tepki ortaya koyuyorlar. Ve bu tepkiyle hep tampon bölge oluşturuyorlar ve tampon bölgenin ötesinde kendilerini huzur içerisinde yaşamaya vermek istiyorlar. Halbuki bu hiçbir zaman tutmadı. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem geldiğinden bu yana ne Ebu Cehil rahat oldu, ne diğer kafirler rahat oldu. Hep bu didişmeyle, hep bu mücadeleyle günlerini geçirdiler. Hep karşısında bir şeyler söylemek, onun ilerlemesini engellemek, yer yer ona iman etmiş olanları işkenceyle, sıkıntılar ile, savaşlara uzanan mücadeleler ile baş etmek zorunda kaldılar. Dolayısıyla böyle diyerek aslında umdukları huzura da kavuşamadılar.
Çünkü Cenab-ı Hak diyor ki يُرِيدُونَ اَنْ يُطْفِئُوا نُورَ اللّٰهِ بِأَفْوَاهِهِمْ. Aslında onlar kolayından Allah'ın nurunu sözleriyle, ağızlarıyla söndürmek istediler. Şöyle şöyle deriz, milleti bundan uzak tutarız, onu yalnızlaştırır, ötekileştirir, itibarını ortadan kaldırır, değersizleştirir ve rahat ederiz diye düşündüler ama olmadı. Cenab-ı Hakk'ın mesajı hep karşılık buldu. Alt kesimlerden, orta kesimlerden, hatta aralarından saygın kimseler tarafından Hazreti Ömer gibi, Mus'ab gibi bunlar tarafından karşılık bulup ilerlemeye devam edince hesap tutmadı. Müşriklerin, Kureyş kafirlerinin Cenab-ı Hakk'ın gönderdiği kitaba, onun dinine karşı yaşadıkları bu süreç aslında baktığımız zaman bugüne kadar gelen ve kıyamete kadar da devam edecek olan sürecin özeti gibidir. İnsanlık hak ile yüzleşmek istemeyince hak ile buluşmak da istemiyor. Gerçeği itiraf etme zorluğu gerçeği inkar etmeye yönlendiriyor. İnkar dille, kolayından ve uzaktan olsun istediler ama bu olmadı. O günden bugüne dönüp bakarsak Ebu Cehil'in şu mevcut dünyayı görüp Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin mesajının bırakın Mekke'yi, Mekke'nin dışına, yarımadanın dışına, diğer kıtalara ve uzak kıtalara uzandığını ve o gün Mekke'de olan mücadelenin yüzyıllar sonra global mana, küresel manada bütün dünyaya yayıldığını ve hala devam ettiğini bir görse. O belki görmüyor ama bizler öncekilerden bu yana gelen süreci kuş bakışı görebiliyoruz. Dolayısıyla bu aradaki yaşanmışlıkların da bizim açımızdan oluşturduğu ibret son derece çarpıcıdır. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme o, o günkü küçücük Mekke'de verilen tepkileri bugünkü büyük dünyada büyük devletlerin başındakilerin verdiğini görmekteyiz. Koskoca devletlerin başındaki insanlar İslam'ı bir hastalık olarak, İslam'ı bir virüs olarak, İslam'ı bir terör olarak, İslam'ı insanlığı tehdit eden bir mesele olarak, İslam'ı insanlığın gelişmesini, ilerlemesini, modernleşmesini, Engelleyen, geçmişte bırakan, insanı aşağılayan vesaire çeşitli tanımlar ile vaktiyle bir Arap'ın gördüğü bir rüyadan tutun, onun icat ettiği, uydurduğu şeylere varıncaya kadar tıpkı o günkü söylemlerin benzerleriyle yine aynı biçimde baskılamaya çalıştıklarını görüyoruz. Dün Mekke'de baskılanmaya çalışan İslam'ın nasıl bizatihi küfrü canevinden, kendi öz evlatlarını ellerinden alarak yakalıyordu ise aynı şey tekrarlanıyor. Bugünkü Amerika'da, bugünkü Batı'da İslam'a karşı verilen muazzam tepkinin, hatta sistemsel yani devlet anlamında konulan tepkinin hiçbir işe yaramadığı, toplumların şartlandırılmak üzere oluşturulan kötü kötü eylemlerin İslam aleyhinde bir bariyer oluşturması ve böylece nesillerin bundan korunması için büyük devasa terör faaliyetlerinin yapılması bile İslam adına konulan ve yapılmaya çalışılan bu kötü P R bir sonuç vermiyor, yine kendi öz evlatlarından peyderpey iman edenlerle her sabah uyanıyorlar. Bu dediğim gibi o gün Cenab-ı Hakk'ın yaşanmış olan hadiseyi bize özetlediğinin sadece genişlemiş, büyümüş, küresel bir boyuta taşınmış versiyonundan başka bir şey değildir. Dün İslam'a virüs diyen, bunların kafasında bir virüs var, bunları ıslah edeceğiz. Erkeğini kadınından ayırarak, erkeklerini tazip eden, işkence eden, kadınlarını kendi adamlarıyla, kendi askerleriyle, sözüm ona evliliğe zorlayan yahut birlikteliğe zorlayan ve ilerleyen, büyüyen Çin'in önüne hiçbir güç çıkamaz diyenler, Allah Azze ve Celle'nin onların bu tepkilerini nasıl alaşağı ettiğini, çıplak gözle görülemeyen küçücük bir askeriyle nasıl dev ve teknik manada, teknolojik manada son derece gelişmiş bir toplumu nasıl perişan ettiğiyle karşı karşıyayız. Demek ki Allah Azze ve Celle bize diyor ki, ey insanlar! Ne kadar teknik geliştirirseniz geliştirin, ne kadar yeryüzünü imar ederseniz imar edin. Allah Azze ve Celle'yi, O'nun sözlerini aşağılayarak, Cenab-ı Hakk'ı denklemin dışında tutarak bir dünya kurmaya çalışırsanız o dünyayı sizin başınıza yıkarım. Bugünkü yaşadığımız bundan gayrı bir şey değildir. O resimler, o görüntüler bize gösteriyor ki Allah Azze ve Celle bütün insanları, Sevdikleriyle beraber can evinden vurarak böyle en yakınlarını, en çok esirgediklerini gözlerinin önünde böğre böğre nefes alamaz bir halde öldürebilir. Hem de ortamda ne bir rüzgar estirerek, ne gökten bir taş yağdırarak, ne yeri depremlere uğratarak, hiçbir şey yapmadan sadece gözle bile görünmeyen, şöyle uzaktan bakan birinin ne oluyor bunlara, durup durup yere düşüyorlar dediği bir sahneyi bütün bir insanlığa yaşatabilir. Bunu aynel yakin ve hakkal yakin gördüğümüz bir resmin ve ortamın içerisindeyiz. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle'ye, yani var edici kudrete rağmen hayatı yaşama projesi bir küfür projesidir ve ta Hazreti Adem'den bu yana Hazreti Nuh Aleyhisselam'da da ve sonraki peygamberler zamanında da hep tekrar edile gelmiş ve hep denenip durmuştur. İnsanlık bunu, insanların önemli bir kısmı, insanların çoğu bunu tekrar tekrar denemeye, bunu bir şekilde gerçekleştirmeye azmetmiş görünüyorlar. Küfrün ısrarı, küfrün inadı hiçbir şeyde yok. Ama Cenab-ı Hak diyor ki وَيَأْبَ اللّٰهُ إِلَّا أَنْ يُتِمَّ نُورَهُ وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ. Kafirler hoşlanmasa da Allah nurunu tamamlamaktan gayrısına yanaşmıyor. Onlar sözleriyle, küresel manada ellerinde bulunan medya gücüyle, televizyonlarıyla, iletişim ağlarıyla İslam'ı ne kadar karaltmaya, ne kadar lekelemeye, ne kadar aşağı, değersiz göstermeye çalışsalar da Allah Azze ve Celle'nin nuru nasıl dünkü Mekke'den buralara kadar geldiyse buralardan da daha ilerisine onların en çok sakındıkları, en çok sevdikleri, en çok değer verdikleri insanların kalplerine kadar uzanmaya gün be gün devam etmektedir. Eğer bu resmi böyle kuş bakışı çıplak bir halde görmek üzere baktığımızda tam manasıyla ilahi kudretin nasıl aşkın, nasıl la galibe illallah, nasıl aziz ve nasıl kadir olduğunu çıplak gözle görmek imkanı var. İşte bugünkü resim geçmişten bugüne uzanan, o zaman bu durduğumuz, bugünkü bulunduğumuz noktada da dünden ve dündeki sahnelerden aldığımız Cenab-ı Hakk'ın gücüne dair itimadı ve güveni tazeleyerek Allah Azze ve Celle'nin dininin ve onun mesajının sık boğaz edilemeyeceğini, yok edilemeyeceğini, küfür ne kadar ilerlerse ilerlesin Yine neticede فَقُطِعَ دَابِرُ الْقَوْمِ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا. Zalimlerin her dönem yine kökünün kesileceğini ve yine hamdin Allah Azze ve Celle'ye kalacağını görmemiz lazım. Bu tarih salınımlardan dalga dalga değişim ve dönüşümlerden ibaret. Nice küfür renk renk, çeşit çeşit hakkın karşısına her defasında kendisini yenilemiş ve başka bir imkan ile donatmış olarak çıktı ama her defasında yenildi. Hak aynı rengini, aynı sesini, aynı ifadesini hiç değiştirmeden ta Hazreti Adem'den bu yana hep üstünlüğünü sürdürdü. Resme bu açıdan baktığımızda dünkülerin ifadesiyle bugünkülerin ifadesi arasında bir fark yok, neticesi açısından da bir fark olmayacaktır. Ne kadar büyük ekonomilere dönüşseler de, ne kadar dev silahlar ve araçlar edinseler de Allah Azze ve Celle'nin dinini ve müminleri bütünüyle imha etmeye, yok etmeye, onlardan kurtulmaya muvaffak olamayacaklar.
بل قالوا.
أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.